Twitch hiç olmadığı kadar büyük bir tehlike altında ve de acaba Twitch kapanabilir mi? Çünkü şu anda Twitch'in hiç olmadığı kadar büyük bir rakibi var. Kick. Kick şu anda hızla büyüyor ve de bütün yayıncılar şu anda Twitch'i bırakıp Kick'e geçiyor. Kitlesine daha da iyi bir yayın hizmeti sunabilmek. Peki Kick neden çoğu kişiye göre şu anda Twitch'ten daha iyi durumda? Öncelikle Kick'te reklam yok. Yani yayınlar bölünmüyor. Ve de Kick'te şu anda reklamın olmaması en büyük avantajlarından biri. Ve de emin olun Kick'e geçenlerin çoğu bu yüzden geçiyor. Ben Twitch kullanmayan biriyim ama mecburen yüklemiş durumdayım. Çünkü oyunlarda falan hediye almak için gidip Twitch'ten birilerini izlememiz gerekiyor ve de gidip izliyoruz. Ama bu silah seti almak için izlediğimiz o kısa süre bile ızdırap gibi. Mesela yarım saat gidip birini mi izlememiz gerekiyor? Yarım saatte reklam izliyoruz. Sırf bu yüzden bile Kick reklamlardan dolayı çok büyük bir avantaj yakalamış durumda. Bunun yanı sıra Kick zaten reklam sayesinde Twitch'in önüne geçmişken bir de pek çok yayıncıyı da platformuna almış durumda. Türkiye'den bile pek çok büyük isim şu anda Kick'ten yayın yapıyor. Twitch'te de böyle büyük yayıncılar eksilmeye başlayınca Kick hızla büyümeye devam ediyor. Peki sizce Kick Twitch'in yerini alabilir mi? Kick Twitch'i bitirebilir mi? Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaştıysanız, videoyu beğenip kanala abone olduysanız bugünlük benden bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bye bye.